Bak şimdi saçım bu halde ya, bu hale geldi. Bugün Shark'ın Flex Style'ını inceliyoruz ki ben bu markanın Türkiye'ye gelmesini çok bekledim. Sizin favori renginiz hangisi? Benimki beş ama <laughs> lilasını aldım. Sorgulamayın. <laughs> Sorgulamadım. Amerika'da ve İngiltere'de inanılmaz viral, inanılmaz çok satan bir ürün. Çünkü biz havalı ürünleri öğrenmeyi hak ediyoruz. Çok izlediğim videolardan gördüğüm kadarıyla önce şu başlığıyla başlayacağım. Sıcak modu. Döndürücü taraf belli. Üzerinde oku var. Biraz daha yağ alacağım. Kim bu ya? Çok görebildiğimiz birisi değil çünkü. Hoşçakalın.